Kardeşim geldi değil mi?
Geldi kardeşim geldi. Teşekkür ettim.
Çok güzel çıkmamış mıyız ya?
Abi süper ya.
<laughs> Sana bir şey soracağım lan.
<laughs> Sonra?
Tamam. Şimdi mesela diyelim senin sevgilin var.
Tamam.
Buradan böyle geçiyorsun.
Tamam.
Ben de burada oturuyorum.
Evet.
Bana selam verir misin?
Selam vermeyen senin köpeğin olsun oğlum.
Ya otururuz, konuşuruz bile orada yani.
Aynen öyle.
Sarılırız. Kardeş kardeş takılırız yani.
Kesinlikle.
Oğlum bak bazıları var, tamam mı?
Hı, hı.
Adamla iki üç gündür oturuyoruz, gayet tatlı böyle muhabbet ediyoruz. Şuradan böyle geçiyor böyle sevgilisiyle. Yüzüme bile bakmıyor biliyor musun? Biliyor musun?
Abi nefret ederim.
Selam bile vermiyor adam.
Nefret ederim.
Bunlar kaypak oğlum.
Biz öyle miyiz lan? Gel buraya.
Değiliz tabii oğlum, adamsın sen ya. O yüzden senin yanındayım biliyor musun?
Aynen ya. Aynen.
Çok güveniyorum sana.
Ben de seviyorum seni.
Kardeşim benim, canım benim.
Adamsın. Aynen. Aa yalın. Yalın.
Sen saçlarını ne nerede yaptırdın?
Ay kendim yaptım. Güzel olmuş mu?
Bence çok güzel olmuş. Çok güzelsin biliyor musun?
Teşekkür ederim. Ay çok mersi.